Selamlar dostlarım, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün farklı bir hesaptayım. Bu hesap benim kız kardeşimin hesabı ve gördüğünüz gibi Brawl Pass'i komple biriktirmiş. Tabii ona Brawl Pass Plus almadığım için sadece Brawl Pass açacağız. Bugün de sadece Brawl Pass açılımı olacak. Kendi hesabım dışında başka kimseye almıyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle de güzel bir abiyim işte. Şimdi hemen ne yapalım? Kimi destekliyoruz buradan? Onur'u destekliyor. Tamam, Onur'u destekleyelim. Bu arada arkadaşlar bugün güncelleme geldi. Yeni hiper şarjlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, hadi başlayalım. Kendisi de çok heyecanlı bu arada. Onda olmayan Kit ile başka kim vardı bir de? Charlie. Charlie yoktu galiba, aynen. Bir de bir gizemli karakterimizi de çıkartırsak güzel olur. O zaman kredilerle devam edelim. Bende karakterler maksimum hepsi olduğu için yani bana star hediyelerinden sürekli yani sürekli ve sürekli kredi veriyor arkadaşlar. Özellikle efsanevi star hediyesinden bana iki bin kredi verdiğini biliyorum yani. O kadar yüksek mertebede şeyler veriyordu bana. Şimdi şöyle hızlıca devam ediyorum. otuzda star hediyesi açmaya başlayalım. Hadi bakalım. İlk star hediyemiz. Süper Ender'den gizemli. Evet, hemen basıyorum. iki yüz güç puanı. Ah, ah. Şöyle Süper Ender yine mi gizemli? Yok, tamam, o bir kere olur. Tamam tamam, sakin şimdi. Dur. Şuradan güç. Bu arada kiti alacak mıyız acaba? Kiti alırsak güzel olur. Kiti alırsak bir de Charlie çıkartırız star hediyelerinden. O şekilde şey yaparız. Bu arada ne kadar çabuk elliye geldik ya. Aa, daha burada açılmamış şeylerimiz de var, doğru. Daha onlar var arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Şimdi bütün her şeyi bitirdik. Hayır, istemiyorum. Hemen bir maç girelim. Kiminle girsem? Çok kararsız kaldım. Hadi bir Fang'le oynayalım. Şu map'te oynayayım. Kupada düşmeyeyim yani. Kendisi kızıyordu arkadaşlar. Döveceğim en son. Oo, arka planını bir de ay yapmış. Vay seni vay. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Öyle yersin işte tokadı. Tamam abi, sakin ol lan. Çekil bakalım sen şöyle. Hop. S G G win. Bu ne oğlum, çok basit lan. Şuradasın. Şuradasın. İşte buradasın. Hop.
Ay senin. Oğlum nasıl öldünüz? Ha, neyse güzel güzel. Güzel güzel devam. Al sana eksi. Hop. Bir tane vurayım be. Heh. Salak. Merhabalar. Hop. Ne yapıyorsun kanka sen? Sen beni mi öldüreceksin? Canım benim. Gel gel. Gelsene oğlum. Adam gaza geldi. Orada baş, <laughs> doğar doğmaz hiperşarj bastı. Şu an ortalıkta yok. Otomatik ulti. Uf. <laughs> Çok basitti bu ne ya. Hiç eğlenmedim abi. Bu ne ya. Çok basitsiniz abi. Hadi. Bu arada arka fon müziği çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bekleme bizi Süper Ender ne ya. Bu arada şurada bir gizemli star hediyemiz daha var. Bunu da açarız ya. Bakayım. elli, elli daha. yüz. Kutu açmak istiyorum ben bugün ya. Neyse olmadı taşla açarız ya. Bir şey olmaz. Sağ sol. Üst baş. Şimdi totem olarak ne yapalım? O gümüş Mortis'i var bir de, daha bende yok. Zengin lan bu. Dur bir de Mortis oynayalım o zaman. Bilgisayarda benim Mortis oynadığımı <laughs> önceki videoları izleyenler bilir. Çok kötü oynuyorum bilgisayarda arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışacağız, hadi bakalım. Oo adam gezegen. Bunun adı neydi? Satürn müydü? Aynen Satürn şeyine gelmiş. Bu ne ya? Hangi yıldız gücünü kullanıyorsun ya? Of. Gel lan buraya. Tek yedim, bu ne? Ben bu yıldız gücüyle oynayamıyorum arkadaşlar ya. Öf. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Pardon abi. Pas pas. Dur kardeşim geçme. Bak şimdi. Yani bilgisayarda da bir şeyler yaparız da işte yok. Normaldeki gibi olmaz arkadaşlar. Asla. Yerini tutamaz bile. Tamam onu alın. Güzel. Fenge ölmeyin. Bu adamın hiper şarjı var. Hiper şarjı olursa bildiğiniz gibi direkt üçte üç atıyor zaten. Ama nerf geldi diye biliyorum. Güçsüzleştirdiler yani. Hadi bakalım. Oy oy. Sakin ol abisinin gülü. Hayırdır yani dikenlisin diye. Yani anladık en tehlikeli sensin. Tehlikenin kendisi sensin. Tamam abi. Adama ulti verdik lan.
Aa, aa. Bir şey denesem mi ya? Çok pis bir şey deneyesim geldi. Hepimiz kardeşiz. Kolaysınız abi. Bu ne ya? Ya bunu da beğenmedim hiç. Git. Bu arada bunu eksi verdiğim zaman ne oluyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi beleşten bak. Efsanevi nasıl çıkartılır? Aynen. Bir, bir şeyler yapacağım şimdi arkadaşlar. Güzel bir şey geldi aklıma. on bir açtık. Süper Ender. Tamam, bunu biliyorduk zaten. Süper Ender. Bak şimdi on beşten destansı. Aynen. Bak şimdi. yirmi birden gizemli. Gördüğünüz gibi. Hop buradan gizemli. Nerede lan? altı yüz elli kupa mı? Heh, burada. Bak. üç, iki, bir. Tam olarak şu parıldayan yer var ya. Tam buraya basacağım. Ve bir kostüm çıkacak. Tövbe estağfurullah. Kardeşim bak. Bak. Güzel kardeşim. Bana buralardan hiç efsanevi vermiyorsun. Bana efsanevi ver artık. Hadi. Hadi. Aa dur, en sondan açalım bir tane. Şuradan. Abi bu niye vermiyor? Hop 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 hop. Allah Allah. Görevlerde ne var? Bunun etkinliği nerede lan? Aa, etkinlik gitmiş. Çökertmişler yine oyunu. Destansı Sprout'un ben arkadaş olmasını ne yapayım ya? Hop hop hop. Ama elli mücevher mi? Mücevherlerini harcasam mı ki? Şunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Aa bari bir, bir kredi falan ver şu şeylerden ya. Kiti açmak istiyorum ben. Hadi. otuz bir açalım. Sağ sol. Az yukarı. Bu hesapta bir şey var arkadaşlar. Çıkmıyor. Aha gizemli. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, bir kere de efsanevi. Bu ne ya? Lan beş yüz mücevherlik şey çıktı lan. Gizemliden Gizemliden Charlie çıkabilirdi değil mi? Çıkab çıkması lazım gizemli sonuçta. Niye Charlie vermedin lan? Gidip efsaneviden de şey vermesin ya. Kit vermesin bak. En sondan bir tane daha açalım. Hop. Bir tane daha açalım.
Yok abi, vermiyor. O zaman benim main karakterim Dynamike'la oynayalım. Ama bunda atlamayla oynayamam. Bu yüzden. Hadi bakalım. De. Mortis olmasa şaşardım zaten. Adam bir de Mecha Mortis. Bir yüz sekiz biti bile var. Oha. Gelin lan buraya. <laughs> Hepimiz kardeşiz. Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya? Oo, ben senin yüzünden öldüm ya. Oo, öldürme efekti mi eklenmiş buna? Çok iyi. Mecha Mortis'te daha önceden arkadaşlar öldürme efekti yoktu. Burada mısın? Bak atlamayla oynayacağım diyeceğim. Oynayamam ki. Merhabalar. Kardeşim ben ne ara öldüm ya. Ben devam et. Al sana bombe. Yani git mayınlara kafa at, tamam. Merhabalar. Yani Allah'ım ya Rabbim, bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse yenildik arkadaşlar. Buna da artı verelim. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Gördünüz mü totemi bak. İşte bu. İşte bu. Gördünüz mü? İşte bu kadar. Bak bu ne lan? Oo, süper ayran Emz çıktı. Çok iyi. yüz elli taşlık. Çok iyi. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Hop. Tamam, o kadar da değil yani. Taktiği gördünüz mü? Hadi bir maç daha yenilelim diyormuşum. Yok, o kadar da değil, tamam. Hop şuradan bir süper ender. Yani eğer efsanevi çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar Dynamike'la aynı bu şekilde. Ama hiper şarjının olmasına dikkat edin. Buraya geliyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Kaybederseniz artı veriyorsunuz. Geliyorsunuz star hediyesi açıyorsunuz ve efsanevi alıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi destansı ve gizemli. Buradan da bir Charlie mi geliyor? İşte anam bu ne? Ha, karanlık Chester. O güzel. Kostümlerimiz güzel. Hop bir tane daha ver be. Ve son üç tane. Bir efsanevimiz daha var. Bir tane daha efsanevi çıksa. Bu ne? Yani Janet'ın sinirlenmesi. Sağ en üst. Sol en üst. Sol. Basamadım. Sağ alt. Yok. Şimdi son olarak arkadaşlar.
Ugh, does someone here unfollow me?
Çıkan kostümümüzle hemen bir maç atalım.
Hashtag I'm so gonna miss everything.
Zaten kardeşim de Emz'i çok seviyordu. Bence bu kostümün çıkmasına çok sevinecek. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. O karşıda D J Emz var. Bakacağız. Ben daha iyiyim kardeşim bak. Sen daha et, ben bilgisayarda oynarım, sen bekle.
They say she's too wrapped up in her Herself. I'm like feeling so attacked right now.
Tamam abi niye vuruyorsun ki ya? Allah Allah. Oğlum adam eritti lan bizi.
I'm so overpowered about this. I'm like feeling so attacked right now.
<laughs> Oo, D J'imizin efektleri de güzelmiş.
Gotta get rid of that smell.
Ya bak oğlum beni delirtme. Bak basacağım şimdi ha. Evet. Bana vurma. Ne kelime? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Hadi Jaco, hadi Jaco. Lan oğlum bak beni sal. Seni var ya. Tövbe estağfurullah. Hasbinallah.
Totally not getting a friendship bracelet.
Abi dalsana da benimle ya. Allah Allah.
I'm only here for the trophies.
Al sana eksi. Noobs. Uf adamsın sen. Al sana bombe. As.
I'm really totally not getting a friendship bracelet.
Enayi. <laughs> Bir tane daha vur lan. Ya ölme ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Al sana eksi.
Hashtag haters.
Devam et kardeşim. Geliyorum kardeşim. O bizimkisinin hiper şarjı var. Uf gaza geldim. Bak şimdi hepsini öldüreceğim ha. Nasıl öldürdüm ama.
Bracelet.
Ya bir Gale bir işe yara ya. Öf. Anca ölüp duruyorsun ya bak.
I'm so overpowered about this.
Maç sonunda acaba kaç kere ölmüş olacağım? <laughs> Çok merak ettim şimdi. Adamın hiper şarjı açılmış. Bir şey bir şey deneyeceğim bak. Oğlum ben niye aksesuar bastım?
Friendship bracelet.
<laughs> Gol yerseniz sizi var ya. Ha. Oyna lan.
Does someone here unfollow me?
Eksi sana Gale.
I can finally breathe again.
Kardeşim.
Serious?
Mal mıdır nedir, adam gole gidiyor, benimle uğraşıyor hala ya. Hayır.
I'm so overpowered about this.
Yok kanka sağ ol. Defol. Hadi şimdi hadi. Bak o gol öyle atılmaz tamam mı? Bak. Bak şimdi. Bak ben sana acayip sinir oldum ha. Sen bir geber. Bana niye pas atıyorsun salak?
Serious?
At o golü. Oğlum hala bir aksesuarım var ha.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Eksi. Gelin lan buraya. Çok gaza geldim.
I'm ready perfume. And I
Öleceğim anasını satayım. Abi. Vallahi şaka yapmışım abi. Gel lan buraya. Başlatma lan abine. Aynen.
Oğlum oğlum. Ya enayi midir nedir bu gerizekalıya bak ya. Neyse buna da artı verelim de efsanevden güzel bir şey alacağız şimdi arkadaşlar. Bak şimdi artıyı verdim, tamam mı? yüz elli taşlık bir kostüm daha geliyor arkadaşlar.
I'm so overpowered about this.
Hazır mısınız? Hemen şu şekilde göstereyim size ne çıkacağını da. Ne çıkabilir? Önce onlara bakalım. Ne kadar çok hiper şarj var ya. İkinci Cordelius, Altın Rico, bir Altın Rico. Bakayım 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 ne çıkabilir? Bayraktar Piper çıkabilir mi?
You're welcome.
Çıkar.
Musical mayhem.
C C T V Poco gizemli değil miydi? Gizemliydi sanki. Gizemliydi. Ben öyle hatırlıyorum. O Fener sende. Fener sende çıkabilir. Hala Şövalye Frank. Kötü Cin. Serseri Mortis. Serseri Mortis çıksın. Serseri Mortis. Haydi bakalım. Geliyor mu? Efsanevi star hediyemizden. Ve üç, iki, yine alın yazısına basıyoruz. Olsun, yeni hiper şarj çıktı. Bu da iyi. Cordelius'un nerede? Hemen on bir yapalım. Tam dokuz level yeter. Hemen bir tane de yıldız gücü alalım. Ya da almayalım. Kendisi harcasın. Sonra laf etmesin bana. Dövmeyeyim onu. Bir maç daha mı atsam ya? Aa bir dakika. Kredileri ver bakayım, alabilecek miyim? Bunda var mı? Bir tane var. Bunda var mı? Bunda da yok. Bunda var. Ver ya. Alalım şu kiti.
Try my special candy.
üç bin üç yüz otuz üç mü? Şaka mısın oğlum sen? Daha yok herhalde. üç level olması gerekiyor çünkü. Neyse. Bunda ne var? Uykucu sendisi var. Normal sendiyle oynuyor ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kostüm de güzelmiş ha, ben de bunu mu alsam? Yok ya, boşver, ben normal emze... Telefonunda bir şey mi var bunun? Ben normal emze devam edeyim arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoda dikkatinizi çeken şeyler olduysa, mesela işte yapmamı istediğiniz e, uygulamalar diyelim ya da işte taktikler, video konseptleri, bunlardan istediğiniz şeyler varsa, sen kimsin ya? Burada bir şey konuşuyorum. Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bunu arkadaşlıktan çıkartacağım şimdi ha. Allah Allah. Bu kadar da. Görüşürüz arkadaşlar.